Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ada vlog çekmek istiyorum. O zaman başlayalım. Şimdi geldik Heybeliadası'na. Ruhban Okulu'nu önce gezeceğiz. Zaten benim en sevdiğim ada Heybeliada'dır. Sonra Büyükada falan gelir. Defalarca gittim zaten ama yani seviyoruz. Şimdi tekrardan gideceğiz Ruhban Okulu'na. Daha sonrasında böyle belki bir şeyler falan atıştırırız ya da gezmeye devam ederiz. Gün başlasın. Arkadaşlar Ruhban Okulu'ndan çıktık. Böyle çekebildiğim kadarıyla çekebildim. Çünkü az zaman kalmıştı kapanmasına. Öyle hemen anneannemi gezdirmek için aslında çıktık buraya. Onu gezdirdim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bakalım. Kahvaltımızı da ettik ve devam ediyoruz. Çok güzel postlar çekildim. Onu da Instagram'da paylaştım. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Buraya hemen koyuyorum zaten. Çok yoruldum ya gerçekten yani. Kaç gündür geziyorum. <laughs> Ya Allah böyle yorgunluk versin tabii de. Yani yarın da okulum var. Bir de bir şey daha anlatayım. Ben bugün resmen hayvan saldırısına uğradım. Her hayvandan ama yani. Vapurdayken güvercin çarptı bana. Yani martı falan değil. Güvercin bana çarptı. Ve içeri girmişti yani. Ben de fotoğraf çekiyordum. Şok diye bana çarptı uçarken. Sonra buraya geldik. Koşarken kedi bacağıma çarpıp böyle taklalar falan attı. Arı saldırısına uğradım. Neyse ki sokulmadım. Başka düşünüyorum yani. Lütfen başka bir şey de gelmesin. Bir baktık anneannem üstüne kuş sıçmış. <laughs> Yeter yani. Bugün konusu bu muydu?
Arkadaşlar vapurdan da indik ve böylelikle Heybeliada turumuz sona ermiş oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye.